Ev Tadilatı Serisi beşinci gün. Balkon için sipariş verdiğimiz P V C doğramalar geldi. Hemen montajına başladık. Pencerelerimizin bazı kısımları kapalı olacağı için ısı yalıtımı için P V C panel yerine sandviç panel tercih ettik. Ustamız cam ve panelleri takmaya başladı. Diğer yandan salonu aydınlatma için alçıpan imalatını başladık. Banyoda bozuk duvar ve zeminleri düzeltmeye devam ediyoruz. Yeni çektiğimiz tesisata dün su vermiştik. Bugün kontrol ettik. Herhangi bir sızma olmadığını gördük ve tesisatın üstüne şap atarak kapattık. Balkonlarımızın camları ve panelleri takıldı. Dışarıdan da kontrol ettik. Bina görünüşüne ters bir durum oluşmadığını gördük. Harika görünüyor. Salon aydınlatma imalatımız da bugünlük bitti. Devamı için takip etmeyi unutmayın.